Merhaba çocuklar. Bu dersimizde Scratch uygulamamızdaki kod bloklarını yakından tanıyacağız ve onları nasıl kullanabileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle uygulamamızın sol tarafına gidelim. Burada bulunan kod sekmesi bizim kodlarımızın bulunduğu yer. Sol tarafta farklı renklerle ifade edilen kod kategorilerini görüyoruz. Örneğin hareketle ilgili olanlar, görünümle ilgili olanlar, sesle ilgili olanlar gibi. Herhangi bir kategoriye tıkladığımız zaman da gördüğünüz gibi yan tarafta onunla ilgili kod bloklarımız ekrana geliyor. Biz herhangi bir kod bloğunu kullanmak için onun üzerine basılı tutup sürükleyip orta kısımda yer alan kodlama paneline onu bırakıyoruz. Burada kod bloklarımıza yakından bakalım biraz isterseniz. Üst kısmında bir girinti olduğunu, altta da bir çıkıntı olduğunu görüyoruz. Bu aynı günlük hayattan bildiğimiz yap-boz mantığı ile aynı buradaki mantık. Alt tarafına ve üst tarafına farklı kod blokları eklenebileceğini gösteriyor. Hemen hemen bütün kod bloklarımızda durum aynı. Fakat bu olaylar kısmında yer alan komutlarımızın üzerinde bir girinti olmadığını görüyoruz. Mesela birini buraya alalım. Yeşil bayrak tıklandığında komutu. Bu şu demek oluyor aynı zamanda. Üzerine bunun bir kod eklenemiyor. Yani ilk olarak kullanması gereken kod bloklarından biri. Ee, olaylar kısmında yer alan bütün kod komutları öyle, alttakiler hariç. Bu üstteki kısımlara baktığımız zaman yeşil bayrak tıklandığında, boşluk tuşuna basılınca, bu kukla tıklandığında gibi komutların olduğunu görüyoruz. Bu şu demek oluyor. Bizim eklediğimiz kod komutlarının, kod bloklarının çalışması için mutlaka en üstte onların çalışmasını sağlayan bir olaya ihtiyacımız var. Bu olaylarda yeşil bayrağın tıklanması olabilir, sahnemizin üstündeki klavyemizden bir tuşa basılması olabilir veya herhangi bir kuklaya tıklanması olabilir bu olaylar. Bir olayın gerçekleşmesi gerekiyor ki bizim alt kısma eklediğimiz komutlarımız çalışabilsin.
Dolayısıyla biz e, kodlama çalışmalarına başlarken ilk işimiz bir olay seçmek olacak. Şimdi e, ekranda da gördüğünüz gibi e, yeşil bayrak tıklandığında başlayalım. E, altına komutlar ekleyelim ve bu komutların nasıl çalıştığını birlikte görelim. E, hareket e, kategorisiyle başlayalım ilk olarak. İlk komutumuz on adım gitti. Burada eğer bu komutlarımızı birleştirmezsek yapbozda olduğu gibi bu komutlarımız çalışmaz. Örneğin şu an birleşmediği için çalışmaması gerekiyor. Yeşil bayrağa tıklıyorum. Herhangi bir e, hareket gözlemleyemiyoruz. Neden? Çünkü bunları birleştirmem gerekiyor. Şimdi tıklıyorum. Evet, kedimin on adım gittiğini görüyorsunuz. Burada e, bilmemiz gereken bir diğer şey, bu adım git ifadesinin yanında yer alan bu beyaz kısmın içerisindeki on değerini biz değiştirebiliyoruz. Örneğin burayı yirmi yapabiliriz. Yapalım. Şimdi yeşil bayrağa tıklayalım. yirmi adım gitti. Biz buraya eksi değerler de yazabiliyoruz. Örneğin eksi yirmi yazdığım zaman bu da hareketin tam ters yönde gerçekleşeceğini gösteriyor. Evet, tıklayınca bu sefer geriye doğru gidiyor. Şimdi eklediğimiz bir kodu nasıl sileceğimizi görelim. Bunun için iki yöntemimiz var. Birincisi sürükleyip tekrar kodların içerisine bırakmak. Diğeri de onun üzerine sağ tıklayıp bloğu sil demek. Şimdi diğer hareket komutlarımıza bakarak devam edelim. Ok yönünde on beş derece dön. Ters ok yönünde on beş derece. Buradaki değerlerin değişebileceğini söylemiştik. Karakterimizin dönmesini sağlayan komutlar. Ee, rastgele konuma git. Burada da açılır bir liste gördüğümüz zaman farklı seçenekler olduğunu anlıyoruz. Eğer ifademizin yanında aşağıyı gösteren bir ok varsa burada farklı seçeneğimiz var demektir. Rastgele konuma git. Tıklayalım. Ee, yeşil bayrağa tıklıyoruz. Evet. Karakterimiz, diğer bir deyişle kuklamız rastgele bir konuma gidiyor. Evet, bu komutta atalım. Ee, bir diğer komutumuz x dört y yüz konumuna git. Burada Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Sahne üzerinde yer alan e, kedimizin bulunduğu her bir noktanın X ve Y türünden bir değeri var. Yani kedimizin bulunduğu her konum X ve Y ikilisinden oluşuyor. Kuklamızın hali hazırda bulunduğu yerin X ve Y türünden değerlerini görmek için sahnemizin altında yer alan bu kukla paneline bakıyoruz. X eksi yüz seksen, Y yüz on dört değerini gösteriyor. O zaman şöyle diyelim. Yeşil bayrak tıklandığında X eksi yüz seksen, Y yüz on dört noktasına gitsin kuklamız. Kuklamızı herhangi bir yere koyuyorum. Şimdi yeşil bayrağı tıkladığım zaman bu konuma geliyor mu? Bir birlikte izleyelim. Evet, tıkladık. Kuklamız belirttiğimiz konuma geldi. Bunu da atalım şöyle. Bir saniyede rastgele konuma git, bir saniyede X ve Y noktalarına git. Az önceki belirttiğimiz konumun yanına bir süre ekleyerek o kadar sürede o konuma gitmesini sağlayabiliyoruz. Yönüne yönel e, komutu ise, şimdi burada doksanın üzerine tıkladığımız zaman görsel bir araç kullanarak yönleri ayarlayabiliyoruz. Tıkladığım zaman kedimizin o yöne döndüğünü görüyoruz. Yalnız buradaki dönme saat yönüne dönme şeklinde gerçekleşti. Bunun nedeni ise şu. Daha önceki videomuzda kukla özelliklerini anlatırken bunu söylemiştik. Yön kısmına tıkladığımız zaman üç farklı yönme seçe-, yön, dönme seçeneğimiz var. üç farklı dönme seçeneğimiz var. Bunların ilki saat yönünde dönme, ikincisi sadece sağa ve sola dönme, üçüncüsü de dönmeme. Eğer biz sağ veya sola seçeneğini seçersek, buradaki kuklamız sadece sağ ve sola dönecektir. Evet, bir diğeri fare imlecine doğru yönel. Faremiz neredeyse oraya dönmesini sağlıyor. Genellikle oyunlarda kullandığımız bir komut. X konumunu on değiştir. Burada da e, kuklamız X ekseninde on adım sağa doğru gidiyor. Bunu eksi on dersek eğer, bu sefer ters istikamette on adım değiştirecektir. Yine X konumunu Eksi yüz yetmiş yap. Buradaki değerimizde az önce söylemiş olduğumuz konum değerlerini kullanarak mesela şurada bizim kuklamızın x değeri yüz yetmiş üç. Buraya yüz yetmiş üç yazıyorum. Herhangi bir yere koyuyorum kuklama ve x konumunu, evet, artı yüz yetmiş üç olacak. Şimdi tıkladığım zaman bakın bulunduğu yerde x konumunu yüz yetmiş üç yaptı. Kenara geldiyse sektir. Bu da kuklamızın kenara geldiği zaman geri dönmesini sağlıyor. Mesela kenara bıraktık ve kenara geldiyse sektir komutunu uygulayalım. Yeşil bayrağı tıklıyorum ve geri dönüyor. Dönüş stilini sağ sol yap, döndürme tüm yönlere. Bunu az önceki şekilde göstermiştik. Aynı e, işlemi görüyor. E, X konumu, Y konumu ve yön seçenekleri de yanına işaretleyince kuklamızın bulunduğu yerin konumunu ve yönünü veriyor. Bunu bazen bazı uygulamalarda kullanmamız gerekiyor. Eğer sahnede yer almasını istemiyorsak tekrar işaretlerini kaldırıyoruz. Hareket bloklarımız bu şekildeydi. Sonraki videolarımızda diğer kod bloklarını öğrenmeye devam edeceğiz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.